Ya Rab, korktuklarımızdan da umduklarımızdan da sana sığınırız. Sen bizi korktuklarımızdan emin eyle. Umduklarımızın alasına nail eyle. Vaat ettiğin nusreti üzerimizde sayeban eyle.
Çok yakında şükür secdemizi Mescid-i Aksa'da yapacağız inşallah.
Fikir akla yatkın.
Bu işi başarabiliriz. Balian bizi durdurduğunu sansın bakalım. Biz de kendi yolumuzu kendimiz açarız. Saldırı vaziyeti alın. Şafak'la beraber hücuma geçeceğiz inşallah.
Selamün aleyküm izleyiciler. Kuruluş Sultanlar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok özel bir haber paylaşacağız. Efsanevi tarih dizisi Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi artık finaline doğru yaklaşıyor. Ve bu büyük yapımın son bölümü tarihi bir ana ışık tutacak. Çekimlerinin tamamlanmasına sadece 2 gün kaldı ve tam 58 bölümdür izleyicisini ekrana kilitleyen bu muhteşem yapım büyük vedasını yapmaya hazırlanıyor. Final bölümü pazartesi günü ekranlara gelecek ve inanın izleyen herkes bu bölümle birlikte duygusal ve tarihi bir yolculuğa çıkacak. Bu son bölümde tarihin en önemli ve en anlamlı fetihlerinden biri olan Kudüs'ün fethine tanıklık edeceğiz. Selahaddin Eyyubi'nin kararlılığı, sabrı, inancı ve üstün askeri zekası bu bölümde tüm ihtişamıyla gözler önüne serilecek. Zaferle sonuçlanan bu yürüyüş yalnızca bir savaş değil, aynı zamanda adaletin ve merhametin zaferidir. Kılıçların çarpıştığı, sancakların göğe yükseldiği bu sahnelerde adaletin sesi yankılanacak, direnişin ve cesaretin nasıl tarihe geçtiğini adım adım izleyeceğiz. Savaş sahneleri, kurgu, oyunculuk ve müzik. Hepsi bu son bölümde zirveye taşınıyor. İzleyiciyi hem görsel hem duygusal olarak derinden etkileyen sahnelerle Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'e yürüyüşünü hep birlikte yaşayacağız. Yalnızca bir komutan değil, bir lider, bir dava adamı olan Selahaddin'in azmini ve inancını her saniyesinde hissedeceğiz. Bu noktada siz değerli izleyicilerimizden küçük bir ricamız var. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her bölümde sizinle birlikte büyüyen bu kanal sizlerin desteğiyle yoluna devam ediyor. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü final sahneleri gerçekten kaçırılmayacak türden. Ve unutmayın, bu sadece bir dizinin finali değil. Aynı zamanda tarih bilincimizin, adalet anlayışımızın ve direniş ruhumuzun yeniden canlanışı. Bu yüzden son bölümü izlerken sadece bir sahne değil, bir davaya şahitlik ettiğinizi hissedeceksiniz. Artık yavaş yavaş veda vakti geliyor.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi final bölümüyle ekranlara veda ederken biz de bu tarihi yolculukta sizlerle birlikte olduğumuz için gurur duyuyoruz. Kendinize iyi bakın, bizleri izlemeye devam edin. Yeni içeriklerde tekrar buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Allah'a hafiz.